Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an hediyelerde olan tül perde yıkama tozundan bahsetmek istiyorum. Hediyelerden bunu tercih etmek isteyen arkadaşlar lütfen siparişlerinize çamaşır aktif ürünümüzü eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ürünümüzden iki ölçek kullanıyoruz arkadaşlar deterjan gözümüze. Bir ölçekte ya da bir kapak çamaşır aktif ekliyoruz. Bu üründen çok fazla kullanmanızı tercih etmiyorum arkadaşlar. Köpürmelere neden olacaktır. Çamaşır makinenizden taşmalara neden olacaktır. Leke ya da kirlilik fazla diye düşünüyorsanız bir ölçek damla konsantre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yıkama gözümüze yine bir ölçek yağ çözücü ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer makinenizde bekletme programınız varsa bir süre bekletip daha sonra çalıştırdıktan sonra daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ancak bunlara değinmişken ben çamaşır yıkama tozlarına değinmeden edemeyeceğim arkadaşlar. Günümüzde biliyorsunuz özellikle artık cilt problemleriyle çok fazla karşılaşmaya başladık. Sedef, egzama, alerji, hatta ileri düzeyde kanserlere bile e, karşılaşabiliyoruz arkadaşlar ve bunları istemiyoruz arkadaşlar. E, ben özellikle kendim on yıl boyunca alerji ilacı kullanmış biri olarak ilk değiştirdiğim ürünler arasındadır çamaşır tozları arkadaşlar, tül yıkama tozu, e, temizlik ürünleri. Ben bunları değiştirerek bile sadece gıda takviyesi kullanmadan bile ilk yılda sadece üç defa alerji ilacı kullanma ihtiyacı hissetmiş bir insan olarak sizlere bunları tavsiye etmeden edemiyorum arkadaşlar. Bunların kullanımları ile ilgili daha önce videolar paylaşmıştım. Grubumuzda mevcut arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.